Merhaba arkadaşlar. Bugün Shelly ile çift hesaplaşma oynayacağız. Çift hesaplaşmada nasıl um, ult atıyorum, siz de bakın nasıl oynuyorum. Ona bakın, oynayın. Yani siz de botlar benim gibi prolarla benim gibi prolarla oynayacaksanız bak oynayışlarımı öyle oynayın. Görüyorsunuz nasıl öldürdüm bunları. Görüyorsunuz yani. Öldüreceğim. Gördünüz. Arkadaşlar öldü, öldüm yani. Bunlar arada olabilir. Arada olan şeylerdir. Bu arada şeyler olabilir. Böyle. Bizim takım arkadaşımız yani pro olabilir.
Video çekmek.
Ee, çekil, ee, yani de arkadaşlar şimdi bu maçımızda Rosa'yı bak nasıl öldürüyorum. Ulti atıyorum, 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 atıyorum. Gördün nasıl attım ve birinci olduk. Yani arkadaşım da botsunuz söylüyor. Yani ben onlar bot onlar bot olduğunu düşünsün. Bir tane yine maç gireceğim. Ee, pro.